Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çorba yapacağım. Kış aylarının vazgeçilmezi enfes bir ezogelin çorba olacak. Malzemeler de bir su bardağı çekilmiş mercimek, şöyle bir fincan pirinç, bir fincan bulgur, bir orta boy soğan küçük doğranmış, 3 adet sarımsak, küçük baş olduğu için 3 kullandım. Değilse bir diş de kullanılabilir. Bir kaşık tereyağı, bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası, yine çay kaşığı ölçüsüyle kekik, pul biber, nane, da istenirse kimyon, karabiber eklenebilir ve bir çay kaşığı tuz. Baharat miktarı ve ölçüsü isteğe göre değişebilir. Bir miktar da sıvı yağ kullanacağım. Ocağı açtım. Tencere üzerinde şöyle içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, istenirse zeytinyağı, hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Yağımız iyice eridi, ısındı ve içerisine şimdi orta boy soğanımızı boşaltıyorum. Soğanımız kavrulmaya devam ediyor. Hafif pembeleşince içerisine salçasını ilave edeceğim. Soğan bir 3 dakika kavruldu. Şimdi içerisine salçaları ilave ediyorum. Çok renkli olsun istiyorsanız yemek kaşığı ölçüsüyle de kullanabilirsiniz. Domates ve biber salçalarını ben tatlı kaşığı ölçüsüyle kullandım.
Şimdi ezdiğim sarımsağı da ilave ediyorum. Bunun çok kavrulmasını istemediğim için sonradan ilave ettim. Ve içerisine yıkadığım birer fincan ölçüsüyle bulgur ve pirinç ve yıkadığım mercimek. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu arada kettle'da sıcak su var. 2 litre kadar hazırladım. Biraz da sıcak suyunu da ilave edeceğim. Şimdi su ilave ediyorum. 2 litre su tencerenin aldığı kadar oluyor. Bu şekilde ara ara karıştırarak pişmesini bekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Hızlı ateşte şu anda kaynamasını bekliyorum. Ezogelin çorbası kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada tuzunu da ilave ediyorum. Tuzla beraber pişmesi için. Baharatlarını en son aşamada ilave edeceğim. Tuz miktarını isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ocağın altını biraz kısacağım. Şöyle çok hızlı harlı kaynaması gerekmiyor. Tencerenin kapağını da şöyle yarım edeceğim. Çünkü tam kapatınca taşabilir. Bu şekilde pişmeye devam edecek. Bir 10 dakikadır kaynıyor. Pirinçler de açılmaya başlıyor. Bu şekilde ara ara karıştırarak pişmeye devam edecek. Çorba 25 dakikadır pişiyor. Ara ara şöyle karıştırıyorum. Daha henüz tam açılma olmadı. Pişmeye devam edecek.
Çorbamız kaynayalı 40 dakika oldu. Ezogelin çorbası. Kısık ateşte iyice özlensin diye süre biraz uzadı. Pirinçler de tamamen açıldı. Şimdi içerisine şöyle yarım limon suyu ilave ediyorum. Siz isterseniz yerken de ilave edebilirsiniz. Lezzet katacaktır. Ve içerisine tüm baharatları koyuyorum. Nane, pul biber, kekik ve kimyon koyuyorum bir miktar. Karabiberi de yerken üzerine serpiyoruz. Çorbamın kıvamı bu şekilde. Eğer koyu gelirse bir miktar su ilave edebilirsiniz. Siz damak tadınıza göre çorbamın kıvamını ayarlayabilirsiniz. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Çorbamızın dinlenmiş hali enfes bir şekilde. Mis gibi ezogelin çorbamızı sunum kasesine alıyorum. Şöyle enfes bir çorba. Üzerine de isterseniz şöyle bir miktar nane koyabilirsiniz. Şimdi en sevdiğim kısım tadım aşaması. Şöyle bir bakıyorum. Yok böyle bir lezzet. Bu şekilde çorba yapmayı sizlere de tavsiye ediyorum. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.